Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında Gelecek Saadet Grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Söz konusu yasa teklifiyle yabancılara sunulan hizmetlerden mesai dışında sunulan, sunulan geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarına, aile hekimlerinin verdiği bazı raporların ücretli hale getirilmesinden, yine aile hekimlerinin mesai saatleri dışında ücretli hasta bakabilmelerine, daha fazla klinik araştırma yapılmasından ayakta tedavide hekim ve diş hekimi muayenesi için katılım payının artırılmasına, özel sektör işverenlerinin Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödeyecekleri malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi için sağlanan beş puanlık sigorta prim indiriminin dört puan olarak uygulanmasına, sigortalılığı otuz bir Aralık iki bin sekizden önce başlayanlardan çalışma gücü kayıp oranı yüzde kırk ila yüzde kırk dokuz olanlar, on sekiz yıl sigortalılık süresi ve dört bin yüz gün prim ödemelerinden yüzde elli ila yüzde elli dokuz olanlar, on altı yıl sigortalılık süresi ve üç bin yedi yüz gün prim ödemeleri şartıyla yaşlılık ayından yararlanmasına kadar bir dizi değişiklik yapılmasını düzenlemektedir. Değerli milletvekilleri, huzurdaki yasa teklifinin on dokuzuncu maddesinde bir bir iki bin on beş öncesine ait olup ödenmemiş genel sağlık sigortası primleriyle gecikme cezası ve gecikme zammı gibi alacakların tamamının tahsilinden vazgeçileceği ifade edilmektedir. Yani teklif ile bir Ocak iki bin on beş öncesinde genel sağlık sigortası prim borcunu ödemeyenlerin tüm borçları faiziyle silineceği, böylece devletin iki milyar Türk lirası değerindeki Sosyal Güvenlik Kurumu prim borcundan vazgeçeceği belirtilmektedir. Ki bu madde bundan önce görüşülen memurlar yasası nedeniyle onun içerisine konularak bu madde orada geçirildi ve bu maddeden dolayı da iki bin on dört yılı içerisinde borcu olanlar bu borçlardan kurtulmuş oldular ama iki bin on dörtten bugüne kadar da borcu olanlar yine hastanelere giderek de orada perişan oluyorlar. İşsiz olanlar için söylüyorum. Bu konunun uygulamada vatandaşlarımızı nasıl bir cenderenin içine soktuğuna birazdan değineceğim. Lakin önce bu genel sağlık sigortası konusunun serencamına dair bir çift söz söylemek istiyorum. Genel sağlık sigortası esasen bir Ekim'in bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe girmiş, sonradan bir Ocak iki bin on iki tarihi itibariyle zorunlu hale getirilmiştir. İlkesel olarak cüzi bir bedel karşılığında Türkiye'de ikamet eden, herkesi kapsayan bir sigorta türü olarak düşünülen genel sağlık sigorta sistemi herkesin sağlık hizmetlerine eşit erişimini amaçlamaktaydı. Uygulamada ise maalesef halk arasında işsiz evlat vergisi olarak adlandırılan bir travmaya dönüşmüştür. iki bin yirmi beş yılı itibariyle yedi yüz seksen bir lira olan hiç de az olmayan bir miktarın parası işi gücü olmayan vatandaşlarımıza zorla ödetmek ne insani, ne vicdani, ne de sosyal devlet anlayışına yakışan bir uygulamadır.
Zaten uygulamada faiz ve cezalarla da biriken bu borçların ödenemediğini görüyoruz. Bu sebeple bazı yıllar bu borçların affedildiğini biliyoruz. Mesela iki bin üç döneminde ödenmeyen genel sigorta prim borçları affedilmişti. Genel sağlık sigorta primleri. Fakat bir Ocak iki bin on dörtten sonrasına ait genel sağlık sigortası prim borçlarına ilişkin olarak vatandaşların telefonlarına S M S ile yaklaşık dokuz milyon dört yüz bin kişiye borçlu olduklarına dair mesajlar gönderilmiştir. Yani bir kişi hem işsiz hem de yararlanıp yararlanmayacağı belli olmayan bir sisteme devlet tarafından zorla dahil edilip borçlandırılıyor. Ardından da gecikme zammı ve faizlerle birlikte tüm bu borçlar tahsil edilmeye çalışılıyor. Tam bir Deli Dumrul hikayesiyle karşı karşıyayız. Tıpkı kamu özel işbirliği projeleriyle yapılan modern soygun düzeninin işlevsel aparatları yol, köprü, tünel, hastane, havaalanı uygulamaları gibi. Geçenden beş, geçmeyenden on beş akçe, hasta olandan beş, olmayandan on beş akçe. Ne güzel ticaret değil mi? Değerli milletvekilleri, genel sağlık sigortası borcu olanlar normal koşullarda sağlık hizmetlerinden yararlanamıyor. Ancak yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile otuz bir on iki iki bin yirmi dörde kadar sağlık hizmetlerinden yararlanabilecekleri kararı alınmıştı. Bir başka ifadeyle yeni bir Cumhurbaşkanı kararı yayımlanmazsa iki bin yirmi beş yılında genel sağlık sigortası borcu olanlar sağlık hizmetlerinden yararlanamayacak ve nitekim şu anda vatandaşlarımız tam da bu gerçeklikle karşı karşıyadır. Borcu olan vatandaşlarımıza S M S mesajları sonrası ödeme emri gönderilmektedir. Genel sağlık sigortası prim borcunun ödenememesi durumunda altı bin yüz seksen üç sayılı <coughs> yasaya göre haciz işlemi uygulanmaktadır. Yukarıda da bahsettiğim gibi genellikle hayata yeni adım atmaya başlamış gençlerimiz ile zaten geliri ve bir işi olmayan vatandaşlarımızın sorunu olan bu borç yükü esasen söz konusu bu kitleye sosyolojik ve psikolojik olarak olumsuz etki bırakan bir travmaya sebep olmaktadır. Eş dost, ahbap, yanaşma düzeninin devamı için tırnak içinde hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan iktidar, sosyal devlet olma özelliğini bu durumlarda hep kulak arkası yapmak, yapmaktadır. Yandaşlara sağladığı milyarlarca dolarlık vergi afları, hibe ve teşvikler, ihaleler, aktarılan kamu kaynakları gariban vatandaşa gelince bir anda gözünün üstünde kaşın var vergisine dönüşmektedir. Kurtarıcı Mehmet Şimşek'e verilen bir görev var. Nedir o? Seçimlere belli bir süre kalıncaya kadar vatandaşın boğazını mı sıkarsın, kafasını mı ezersin, mutfağındaki tenceresine mi göz dikersin, sofrasındaki ekmeğine mi ortak olursun, beni ilgilendirmez. Seçim sattı mailine girmeden evvel toplayabildiğin kadar parayı milletten topla. Bunun için iki kere motorlu taşıtlar vergisi de alabilirsin. Harçları, vergileri, memurlara yaptığın zammın dört beş katından fazla mı artırırsın?
Asgari ücretliyi ve emekliyi süründüren bir maaş zammını mı layık görürsün? Umurumda bile değil. Yeter ki seçimlerde güya bol kepçe dağıtabileceğim bir parayı hazineye depo et. O zaman geldiğinde ben seni kötü adam ilan eder, kapının önüne koyarım. Tekrar nas ekonomisine mi geçerim, pas ekonomisine mi o zaman düşünürüz. Aslında Mehmet Şimşek kötü polis rolünü oynayan ve kendisine verilen görevi yerine getiren bir tahsildardır. Zamanı gelince yaptıklarının karşılığı olarak kendisine güzel bir emeklilik ve imkan verilecek bir haciz memurudur. O zaman sorulduğunda muhtemelen ben de bir emir kuluydum diyecektir mutlaka ki. Diyecektir demesine de garip kurebanın, yoksul ve çaresiz halkımızın hali nice olacaktır. Onu bu tahsildarın düşündüğü, düşündüğü yok elbette. Onlar sadece talimatları yerine getiren birer kurşun askerdir. İçinde vicdan olmayan, duygularından arındırılmış birer Saygon savaşçısı gibiler. Halkımızın sırtına yükledikleri vergi ve zamlar sayesinde enerjisiz de kalma, kalmamaktadır. Bir devlet vatandaşın yolunacak kaz, bir devlet vatandaşını yolunacak kaz gibi görür mü? Bir de bu, bu devlet sosyal bir devlet olur mu? Sadece gelir elde etmek için vatandaşların ve aslında toplumun sosyolojik, psikolojik durumlarında tahribata yol açacak bu tip uygulamalara tevessül eder mi? Söz konusu bu iktidar ise katmerlisini yapar ve yapmaktadır da. Bitirmeden huzurdaki yasak teklifiyle bir Ocak iki bin on beş öncesinde genel sağlık sigortası prim borcunu ödemeyenlerin tüm borçlarının faiziyle birlikte silineceği konusunda gerçekte ne yaşandığına ilişkin bir şeyler söyleyeyim. İktidar yetkilileri, sözcüleri, devletin yayın kanalları ve güya özel medya kanalları ile öyle bir propaganda yapıyor ki vatandaşlarımız sanki genel sağlık sigortası borçlarının silindiğini zannediyor. Hep söylediğim gibi bu iktidar mış ve miş iktidarıdır. Propagandasını yaptığı her uygulama sadece kandırmacadır. Bunlar vatandaşın iyiliğine bir iş yapmazlar. Sadece yapıyormuş gibi bir algı oluştururlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdikleri her kanun düzenlemesinin içine mutlaka elma şeker içine bir zehir koyuyorlar. Bunlardan sonuncusu da söz konusu bu yasa teklifiyle güya genel sağlık sigortası borçlarının silindiği hususu. Öyle bir propaganda yapıyorlar ki halkımız gerçekten de genel sağlık sigortası borçlarının silindiğini zannediyor. Hastaneye gittiklerinde ise acı gerçekle karşılaşıyorlar. Kendilerine genel sağlık sigortası borcu olduğu için provizyon vermiyor, yani muayene yapmıyorlar. Sebebi çok açık aslında. Bu iktidar zaten tahsil edemeyeceği on yıl öncesinin genel sağlık sigortası borçlarını siliyor. Sadece yani resmen milletimizi kandırıyor, milletimizle alay ediyorlar maalesef. Suriyeli sığınmacılara ki konumuz Suriyelilere niye yapılıyor değildir. Sorgusuz sualsiz muayene olabildiği hastaneler, işsiz ve parasız olduğu halde kendilerine otomatik borç yazılan ve faiz üstüne faiz bindirilen genel sağlık sigortası saçmalığı ile resmen kapı duvar olmuş ve milletimize ikinci sınıf insan muamelesi yapılmaktadır. Bu saçmalığa ve ayrımcılığa hemen şimdi son verin dedikçe iyice umursamaz oldunuz. Değerli milletvekilleri, bakınız devlet hastaneleri genel sağlık sigortası borçlarına kesinlikle bakmıyor.
Onlara borç çıkarıyor ve bugün bu saatte bunlar yaşanmaya devam ediyor maalesef. Muayene için ayrı istenen bir her tetkik için ayrı bir ücret ödemesi talep ediliyor, ödemesi isteniyor. Ne zamandan beri bakmıyor? bir Ocak'tan itibaren ve bu arada vatandaşın birikmiş borçlarına faiz işlemeye devam ediyor. Yahu bu insanlar bizim vatandaşımız değil mi? Bırakın vatandaş olmalarını, insan değil mi? Bu insanlar ölsün mü? Bu nedenle hiç değilse bir Cumhurbaşkanı kararı ile iki bin yirmi beş yılında genel sağlık sigortası borcu
Lütfen tamamlayın Sayın Özdağ.
diyorum Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Genel sağlık sigortası borcu olanların sağlık hizmetlerinden yararlanmalarına olanak sağlanmalıdır. Bu meselenin bugün burada şimdi çözülmek için ne yapılması gerekiyorsa yapalım ve vatandaşlarımızın hastane kapılarında deva ararken dert sahibi olmasının önüne geçelim diyorum. Ayrıca değerli milletvekilleri, burada milletvekilleri olarak geliyoruz. Bu siyasi partiler kanununda bir değişiklik yapmamız gerekmektedir. Milletvekilleri seçildiği partiden ayrılabilir, istifa edebilirler. Parti programlarına uygun olmayan davranışları görebilirler veya ilkesel olarak orada ilkesel ilkeselliği görmeyebilirler. Ama ayrıldıktan sonra başka partiye geçmiş olmak, bunu bir siyasi ahlakla bağdaştıramıyorum. Başka nedenlerle geçebilirsiniz sistemin azizliği nedeniyle. Ama burada sistemin azizliğinin dışına çıkarak ben muhalefetteyim, o zaman ben muhalefetten ayrılırım, iktidara geçerim ve iktidarla beraber de milletvekilliğimi devam ettiririm demek, demek doğru değildir. Burada otursun bağımsız bir milletvekili olarak gelecek dönemde hangi partiye geçer?
Saadet